Bir karya harince ince, bir karya harince ince. ince. Komandolun halin ince, komandolun halin ince. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, hey paraşütçü komando. Vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando. haber takım sağ, afer takım sağ. sütçü komando Vur vur dağcı komando Vur vur dağcı komando Aferin takım sağ ol takım sağ ol takım sağ